Selam millet, Fortnite'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Karasakal, yani bu sezonun yeni karakteri olan yeni kralı, yani Krallar Savaşı dendiğinde Karasakal ve Ateş Kralı, Buz Kralı. Yani bu da bir kral sayılıyor demek ki savaştıklarına göre. Evet, hadi şimdi videoya geçelim. Evet millet, Karasakal abimizle kaynar kaplıcalara doğru sürünmeye, süzülmeye, <laughs> sürünmeye derken <laughs> devam ediyoruz hemen kaldığımız yerden. Eğer video hoşunuza gittiyse alttan beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Şurada giriş var mıydı bunun? Vardı, evet, yanlış hatırlamıyorum. Güzel abi. Sen nasıl bir gıcık oyunsun ya. Alta ineceğim abi. Eşt. Güzel rifle. Şunu basalım abi. Şunu bir daha basalım. Videonun girişini yapamadık. Sıkıntı yok. <laughs> Öyle de idare edilebilir. Şimdi şu yukarıya çıkalım. Bize bir pump lazım. Güzel, pump olmasa bu da olur. Dediğimiz silahlardan. At abi, dinamit al. Burayı kıralım ve action. Şöyle. Abi nereye gidiyorsun ya? Nasıl vuramıyorum ya? Kanka durur musun? Please. Bak başkasına ölme. Koyar yani. Koşuyorum ardından. Orada bizim abi. Tek yemezsek iyi abimizden.
Hohoho. Tamam abi. Sorry. Bunu alalım. Bundan bunu yer değiştirelim ve gidelim. Tekrar kaynar kaplıcalar. Reload'umuzu yapalım. Wow. Biri bana sıkıyormuş. Sonradan fark ettim. Evet abi. Geliyorum abi. Öldü abi. Abi Deagle'la da vurdum. Ölmen lazımdı ya. Niye beni korkutuyorsun? Şu potu var mıymış adamın? Şunu basalım, yapacak bir şey yok. Şöyle. Ha, buradan çıkış çıktı. İner misin canım? Niye aşağıda geziyorsun abi? Aha gördüm abi.
Ne oluyor abi? Başkası niye geliyor? Bizim savaşımız bizim adam. Ah! Kapatma üstümü şerefsiz. O kadar iyi yapı yapamıyorum. Yeni başladığım için öyle. Al lan. Lan yana mı düştü o? Ne oldu abi? Ne oldu abisi? Lan basalım canımızı. Ama çok zorladı ya. Yukarıda olmanın avantajını her zaman kullandı adam. Bu arada can lazım abi. Şuradaki abimin lootuna bakalım. Bu abi de zırh yoktu. Bir tane vurduk, öldü adam. Güzel. Kaynarı temizlemiş olduk bu arada. Da canımız bayağı gitmesi doğal mı? Aa, harita. Hadi bu videoda harita arayalım. Yanlışlıkla haritayla ilk harita bulduğum videosunu çekmiştim. Onu sildim. Fark etmişsiniz midir bilmem ama baya baya sildim yani onu. Gördüm orada abi. Gidelim. Bir orada Charge Jack çıkarsa çok iyi olur bizim için. Şöyle bakalım. Burada bu varmış. Bizim bıraktığımızdır sonuçta. Şu evin diğer tarafı. Tareti hiç almayacağım. Boş. Oo, au. Bunu alırım abi. Hadi Deagle'ı bırakalım. Zaten doğru düzgün kullanamıyoruz. Olmadı buraya gelip canımızı dolduracağız zaten.
Çiftliğe geldik. Ağlama. <laughs> Lama bulduk. Lama is coming. Of, çok iyi ya. Baya güzel loot yani. Şöyle dolduğuna göre odun kullanabiliriz. Hatta metal kullanalım. Evin ardında gözüküyor. Baya baya yıkmışlar yalnız buraları. Alanın dışında kalmamıştır umarım ya. Evet, çok iyi, yakın. Burası. Buradan bir altın AK, altın Scar çıkartırsak bayağı iyi olur. Şöyle kapatayım. Geçen sniper yedim. Oo, güzel. O çok iyi hem de. AK'mizi de bırakabiliriz. Charge 2'mizi alalım. Hadi safe'e doğru girelim. Dediğim gibi gençler, eğer video hoşunuza gidiyorsa alttan beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bayağı uğraştım <laughs> videoyu çekmek için. Kaynar kaplıcalar. Görev de var. Bir de oraya ait. Orada adam avla diye. Bayağı bayağı inen oluyor. Biz Yaskil'le çıktık çünkü diğerleri öldürmüştü onu. Bakın ölü halleri bu kadar. İçinden geçtim. Bu kadar. Güzel, Charge 2'miz var. Scar'ımız var. Pompalımız var. SMG'miz var. Daha ne isteyelim ki? Savaştayken pek fazla konuşmuyor olabilirim. Yani her insan gibi fokus oluyorum yani. Bilmiyorum. O kadar iyi oynamasam da bakın belirtiyorum. Alışıyorum. Yani bu oyunu oynamadan alışamazsınız. Oynadıkça alışırsınız. Bazıları böyle düşünüyor ki aa bu çocuk şey böyle hemen oynaması gerek. Aa yeni doğdu. Aa çok iyi, çok iyi oynaması gerek böyle. Abartı şekilde düşünenler var. Tabi bazı insanlar direkt bu oyunun şeyi olabilir. Ve burada adamlar var. Bir dakika. Lan şurada tuzak muzak yemeyek. En şey bura. Abi önümüzde kapışıyor adamlar. Şöyle pusalım.
Evet abi, adamı gördüm. 32 vurabildim sadece. Şöyle kapatalım. Ciddi misin abi? YouTube Kronos. Helal olsun abi. <laughs> Evet gençler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse dediğim gibi alttan beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi ve popüler davranın. Görüşürüz.